Alparslan.
Ha.
Küçük küçük ye. Nasıl yiyorsun sen? Küçük küçük.
Bana ben tamam küçük küçük yiyeceğim.
Küçük küçük ye.
Bunu
Evet ama az al. Küçük küçük. O çok. Yavaş yavaş, tamam. Yavaş yavaş ye. Bana da verecek misin?
ah.
Teşekkür ederim. Sen yiyebilirsin. Küçük küçük ye, tamam. Aferin.
Altta.
Evet. Do
Pasta.
Ne o? Dondurma mı pasta mı?
Pasta pasta.
Pasta pasta. Dondurma.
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 Dondurma tam tama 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 değil.
Dondurma.
Dondurma.
Aferin oğluma. Doma doma değil. Dondurma. Değil mi?
Dondurma.
Durma. Aferin. Sen nasıl yiyorsun Alparslan? Küçük küçük. He?
Bunu
Yavaş yavaş mı yiyorsun? He? Alparslan. Yavaş yavaş mı yiyorsun sen? Alparslan. Bana da verecek misin ondan?
ah.
Teşekkür ederim. Dondurma.
Tama tama değil. Dondurma.
Durma. Aferin oğlum. Alparslan. Güzel mi dondurma?
Aka.
Harika mı? Neli dondurma o?
Hı?
Neyli dondurma?
Bana.
Çikolatalı. Çilekli mi?
Ye.
Çilekli. Çilekli dondurma. Özlem mi aldı? Alparslan. Görüşürüz.
Baba.
Görüşürüz Alparslan. Bay bay. Öp, öpücük at. Bay bay.
Baba ya.
Alparslan. Dondurma bitti. Şimdi su içeceksin. Tamam. İç suyunu da. Ilık su. Tamam.
Ha?
Sıcak mı? Ilık mı? Sıcak mı? Su sıcak mı? İç. Heh, aferin.
Dodo.
Evet.
Sosun.
Soğusun.
Sosun.
Tamam.
İçeceğim.
Hadi görüşürüz. Bye.